Evet, anlatarak satrançta Bullet'la devam edelim. iki bin beş yüz olmaya çalışacağız. Bakalım iki bin beş yüz olabiliyor muyuz? bir artı sıfır. Denedik. Beyazlar geldi. Çok hızlı oynuyorlar ya. Ben gerçekten bazen adapte olamıyorum. Yani böyle bir şey de var. Bazen otomatik hamle, hamle yapıyorlar. Otomatik hamleye de adapte olamıyorum. Yani bir tane otomatik hamleyle böyle taşı boşa koyacak diyorum. Ve hani bunu yaparsa e, gerçekten şeyi bilmiyorum. Şu veziri kaçta bir F yediye vurayım ya. Yok. Neyse, en azından yedinci yataya inebildik. yediye indik. Kafa rahat. Alalım F yediyi de. Fili de geri çekelim. Kafamız rahat. O kırk beş saniyemiz varmış. Yani piyonu alsın. Bir tane hava deliğini açalım. Siyah kaçabildiğim için mat olmam diye düşünüyorum. Şimdi G yediyi de koruyamıyor. Ama G yediyi aldıktan sonra biz de mat edemiyoruz. Biz yine de bir G yediyi alalım. Süremiz var, o yüzden rahatız. Şu fili bir göndermemiz lazım. Piyonları sürüyorum rastgele. <clears throat> Hani ne işe yarar bilmiyorum gerçekten. Şeyde izin vermemem lazım. Yani rakibin bir şekilde aşağılara inişine izin vermemem lazım. Şimdi fil istekte, şey istekte. Buradan aslında bir yerden bir mat falan bir şey de vardı ama bir mat isteyelim. Şuradan da mat var. Matı engelleyemiyor diye gördüm. Evet, ilk maçı kazandık. on altı puan aldık. bin iki yüz yirmi dokuz. Artık az puan veriyor. Çünkü o soru işareti gidiyor vesaire, maçları yaptık. Bakalım şimdi iki bin dört yüz yirmi yedi birisi geldi. Maçlar gitgide zorlaşıyor. Mikrofondan yankı yapmasın diye ben sesi de kapatıyorum. Bazen rakip hamle yaptığında anlayamıyorum gerçekten. Ee, bakacağız. Böyle Reti tarzı sistemler aslında bir artı sıfırda iyi gidiyor. Çünkü kafa rahat. Ha, veziri oraya at. Şey yap, ben de ata vurayım. Allah Allah. Gelecek mat edecek falan yani. Ne güzel dünya. Gelelim böyle ya. Yani bir şey yapıyorum ama ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Fili gelirsem ben de burayı açarım. Yalnız şimdi bunu alıyor. Ben o zaman bir at H beş geleyim. Şu fili bir isteyeyim. Şöyle bir alayım. Kötü kaldık yani. Piyonu koruyamıyor en azından. D dört sürdüğünde koruyormuş piyonu da. At F beş geliyoruz. Buna da ben olsam kale patlatırdım. Arkadaş sağ olsun böyle bir şey yaptı. Bir at D dört yapalım.
Riske girmeyeceğim. Şu vezirleri değişmek istiyorum. Ara şahım var vesaire. Bunu alırsa E beşe alıyorum. Vezirleri değişmek istiyorum. Atlar merkezde çok güç, güçlü. Ee, hamle yapmış bu arada ya. Eyvah eyvah. Ve evet. Çatalı yedik. Kendimize geldik böyle pürüpak olduk. Yani yok arkadaş gerçekten ee, iyi gidiyoruz dedik. Panik yapınca kötü olmaya başladı. Onu da al. Abi kayıp canım, bunu oynamaya gerek yok daha. Bayağı da bir puan kaybettik ama hani bugün iki bin beş yüz oluruz inşallah dedik. iki bin dört yüzün altına inşallah düşmeyiz'e evrildi o. Artık olmadı sesi açacağım. Yoksa adam hamle yapmış, beş saniye hamle yaptım yapmadığımı anlamaya çalışıyorum gerçekten. Bakacağız. Sürelim. H dörtte sürelim. Tuttuğumuzu sürelim. H beş, H altı, F dört, fil G iki. Boyuna sürüyorum yani. Ne işe yarayacak bilmiyorum ben de. Onu gel. Şunu da D dörde koyayım. Onu alırım ama ya ben. Vezir D beş de alırım. B yedi de alırım. Uzun rok atarım. Taşlarım çok aktif kaldı. Hani bir artı sıfır dahi olsa bunun şey olmaması lazım. At A beş gelirse vezir D dört de şöyle çaktırmadan bir mat isterim diyordum ama şimdi aldık. B altı istekte fille almak zorunda. E ben uzun rokumu da attıktan sonra burada kafa çok rahat. Şöyle bir at D dört geleyim. Şimdi aldık. Taş mı kaybettik? Ne oldu? Ben hiç anlamadım. Hiçbir şey anlamadım ki ya. Bunu sür. Onda bir şey yok. Yedinci yataya iniyoruz yine. Hani bir, var bir derdimiz. Var bir şeyimiz. Şu fili de F altıya koyup mat falan. Aa bir saniye, ben bir fikir, fikir gördüm. Ben bunu alırım. Burada bir şey olmuyor çünkü. Kaleyi istiyorsam böyle de gelirim. Aa taş mı düştü? Rakip böyle düşünmeye başladığı zaman şey yani bir artı sıfırın esprisi şurada. Kuvvetli oynayacaksınız. Rakip düşünmeye başlayacak. Ee, bir yerden sonra da şeyi bırakacak. Yani bütün dengeyi bırakacak. Bir şah diyelim. Bir daha şah diyelim. Bir daha şah diyelim. Bir daha şah diyelim. Şunu alalım. Gidelim mat edelim falan. Kazandık. yirmi üç puan verdi. Bir maç daha. Şimdi bir artı sıfırda olay süre ve pozisyon dengesi. Bu kez iki bin beş yüz birisi geldi. İskandinav oynadı. Biz bildiğimiz varyantı oynayalım. At F altı çektiysen ben fil C dört gelirim. Klasik vezir E iki kale D birli yapımı da dizerim. Ee, fili de F dörde koyayım.
Bunu A üç sürerim ama ya. Bunu da G üçe atarım. Şu fili de D üçe koyar. C dört sürerim ben bir yerde. Yani izole piyonda bu kadar tempo vermemen lazım diye düşünüyorum. Yani D beş sürdüm. D beş sürdüysem mantıken iyi pozisyonda olmam lazım. Ee, A T dört gene o fili alalım ama ya. O fili vermeyelim arkadaşa. Sen öyle yapıyorsan vezir E üç gelelim. Ee, şöyle çekelim ya. At H dört. Ya olduramadım bir türlü. Beyaz kareleri de zayıf bıraktım. Hayırlısı, D beşi de alıyor. Hiçbir şey yapamıyorum gerçekten. Yani vezir F üç geliyorum. Şu filden bir kurtulacağım en azından. Açık dikeyi de vermeyelim. Veziri bir şekilde şuralara bir yere atabilirsek. Attık da ne işe yaradı? Yani taşları bir yerlere gidiyorum. Oyun sonuna girdiysem belki biraz hızlı oynayabilirim. O da belki. Yani burada artık pozisyon düşünmeyeceğiz gerçekten. Hani en hızlı hamleleri yapmaya çalışacağız ve süreden kazandık. Diyorum ya, onun bir dengesi var. Süre bir noktadayken işte kaleyi boşa koyarsanız kaleyi alıp kazanabiliyor. Ama e, bir noktada süre azalınca sadece hamle yapmak gerekiyor ve rakibe en çok sorun çıkartacak hamle. Dolayısıyla atı bir oraya bir buraya zıplayacaksınız. İşte at E dört gel ya. Atı bir oraya bir buraya zıplayacaksınız. Yani bir artı sıfırda Bullet'ta önemli olan rakibi ne kadar düşündürebiliyorsunuz. Rakip ne kadar düşünüyorsa çünkü e, pozisyon olarak o kadar iyi. Normalde burada C dörde basar, basıp bir oyun kurarsın. Çünkü pozisyonun hakkı budur yani. Askıda piyon formasyonu gibi bir nevi C dört karesini kullanırsın. Ama söz konusu bir artı sıfır olduğu zaman o iş öyle olmuyor. Şimdi o da C beşe oturuyor atı. Fil boştaydı. Görmedik mesela. Hani anlatabiliyor muyum? Ee, şey yok.
Dolayısıyla bir sistem seçmeniz gerekiyor. Ha, E beşi attık bu arada. Ve o sisteme uygun oynamanız gerekiyor. Yani aa fili almadık. Piyonla al, piyonla al, piyonla al ya. Üf. Yani o sisteme uygun oynamanız gerekiyor ki zamandan geri düşmeyesiniz ve pozisyon olarak da çok böyle e, ağzınız burnunuz kırılmasın. Şimdi ben buna vururum. Ben buna niye vurdum? Çünkü beyaz kareler çok zayıf ve bu kadar süre içerisinde rakibin orayı ben savunabileceğine inanmıyorum. Fil B beşten böyle şişler, şunlar fil A dörtten bir şişleyelim. Yani gördüğünüz gibi savunamıyor da. Şimdi bunu aldık, aldı. Bir vezir A altı, bir E iki istiyoruz. Ve aldık. En azından şimdi şöyle bir şey var. Şahı yavaşça geleceğim. G beşimi süreceğim. H altıyı süreceğim. Bunu çıkartmayacağım. F altı. Onu da şey yapmayacağım. Şahı çıkalım şimdi. Çünkü ben o piyonu alamasam da o gelelim. Şimdi piyonu alacağım vezirle. Ve evet, buradan sonrası kazanç olması lazım. Kazandık. on sekiz daha geldi. iki bin beş yüze yaklaştık. Yani böyle bir tane maç kaybettik diye şey yapmamak gerekiyor. İki maç daha kazanırsak güzel olur. Yani iki bin beş yüz oluruz herhalde. Bilmiyorum. Bir at C altı gelelim. <clears throat> Normalde üç artı sıfırda bile yapılmayacak şeyleri e, burada yapıyorlar. Çünkü vezir A beş gelelim. At G dörtlere gider. Kale C sekizlere gider. Yani vatandaş ne yapıyor ya? Hiç çözemedim. At G dört geldim. Yani bu kadar zayıflığı <clears throat> üç artı sıfırda verseniz kafa göz dağılır. Alalım. H beşi de alalım. Rakip mat edemiyor bu arada. Hani kaleyi vurursa vezir koruyor vesaire ve şuradan veziri alalım. E diyorum ya, genelde oyuncular şöyle yapıyor. Eğer algınız açıksa, ne yaptığınızı biliyorsanız bu oyun tarzı çok işe yarıyor. Çünkü birçok oyuncu üçüncü hamlede böyle taş boşa koyuyor vesaire ya da şöyle şeyler yapıyor. Yani size piyon hediye ediyor. Bunun karşılığında da e, ben burada E iki oynayayım, B ikiyi vereyim yani. Zehirli piyon tarzı şeyleri seviyorum ben. Şah F bir oynayalım ya. Rok atamıyoruz madem, bu şahı tatlı tatlı gidelim şeye. Ve evet, taş boşa koyduk. Yani bahsetmeye çalıştığım şey buydu. Bir şekilde çok hata yapılıyor bu tarz konumlarda. C dört sürdük, atı geri döndük falan.
Ee, o yüzden bunun şeyi yok. Yani evet bu böyle oynanır, bu şöyle yapılır diye bir formülü yok. Geri geldik. Yani gördüğünüz gibi gayet saçma oynuyoruz. At E üçten veziri de alabiliyordu. Buradan mat da istiyor. Yani hayırlısı ne diyelim. Bunu çok pis. Daha adamın bir de kırk saniyesi var arkadaş. Yok bu oyundan şey gelmez. Zaman kaybetmeyelim bari boşuna. Kaybedeceğimiz zaman şey yapalım. Önümüzdeki maçlara bakalım. D dört oynayalım. Daha stabil konumlar elde edelim. Mümkün mertebe oyunu açmayalım. Bir Katalan oynayalım. Benim bildiğim Katalan'da o fil D altıdaysa normalde E dört sürüyorum ve o tempoyu alıyorum. Ama yine aynı şeyi söyleyeceğim. Yani o tempoyu alıyorum da bir artı sıfırda o tempo benim ne işime yarıyor? Ağır parti maçlarda çok işe yarıyor. Bunu alayım, D dördü alsın. Mesela piyonu da almıyorlar genelde. Çünkü gereksiz tempolar çıkar, şey çıkar vesaire geldi. B üç sürelim. Hani düşünmem lazım ama çok da düşünmemem lazım. İşte bunun şeyi böyle yani. Şuraya çaksa sıkıntı yaşayabiliriz, bilmiyorum. Ee, kaleleri getirmem lazım. Bile yer bulamadım. Yani bu fil şöyle bir koyayım. Yalandan bir şey yapayım. Şu filleri bir değişmeye çalışayım. En azından şöyle açmaz maçmaz durumları olmasın. Bunu da G ikiye koyayım. Piyonu alıyorsa alsın. Alışa benim inişlerim var ama. Fil D yediye kırıp kırıp kaleye yedi inerim. Kale E sekiz gelirsem de böyle koyacağım. Şu an kırabiliyor olması lazım arkadaşın. Evet, kırıyor. Tempoyu almayı tercih edeceğiz. Yani aktif oyunu tercih ediyorum ben burada. Çünkü dediğim gibi zaman problemi var. B üçü alabiliyor. Ben de A altı süreceğim. Yani durduk yerde rakibe ben ne kadar sorun çıkartabilirsem e, benim için o kadar iyi. Bu kez şaşık kaçacağım. Çünkü çok süresi azaldı. Şöyle gelelim, alıyorsa alsın ki almayacak. Ama açmazda kalsın, şeytan azapta gerek. Yani süreden şey yaptık. Buradan sonra da rakibin süresini azaltmak için yapabileceğim her şeyi yapmaya çalışacağım. Şahı geldim. Mat olmazsam eğer e, sorun yok. Vezirleri değişsem de sorun yok. Kaç olduk? Bu arada saymadığımda iki bin dört yüz doksan iki, iki bin beş yüz olma hedefimiz vardı bugün. Aa, yanlışlıkla C altı yaptım. Bir anda Slav oynadık. Ne güzel. Ee, bari şöyle şey G altılı Slav oynayayım. Değişik.
Ya bu arada at B beş geliyor. İşte vesaire falan filan. Hani bir yerden taktik çıkarsa bir maç kaybedeceğiz. Çünkü yirmi saniye eğer düşünmeye dalarsam zaten kaybedeceğim süreden. O yüzden bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ya bir artı sıfırda da konuşuyorum ediyorum ama yani ne anlatıyorum hiçbir fikrim yok. Bugün e, böyle takip etmeyi sevdiğim bir satranç kanalı var. Satranç oynamayı bilmeyen adam diye. Onu izliyordum. bir artı sıfır oynuyordu. Ben de bir rapid videosu, blitz videosu vesaire falan bir şey çekerim diyordum ama bir baktım bir artı sıfır akıyor yani. Normalde yine yapmayacağım hamleler. Ben burada F beş sürüyorum, zayıflık veriyorum. Çünkü E beş sürdüreceğini biliyorum. Daha doğrusu bilmiyorum yani aslında. Hani bu piyonu niye sürdün diye sorarlarsa hiçbir fikrim yok. Şöyle geldik, iniyor. Aa, verdi. Tamam, en azından bir piyon aldık. Bir piyon daha aldık. Bir F dört sürdük. Bir şah. Tamam, vezir çıktık. Şahı hiç köşeye kaçmıyorum ben, mat olmak istemiyorum. Sürem de var, rahatım. Ve evet, an itibariyle e, iki bin beş yüz on olduk bir artı sıfırda. Yani hedef buydu. bir artı sıfırda bir de çok maç yaptığınız için puanlar da normalden farklı. üç gündür video atamamıştım. Eskişehir'de kitap fuarındaydık ve benim laptopum bozuldu. Ben normalde masa üstünde çekiyorum videoları. Laptopum bozulduğu için laptop'tan da çekemedim. Yayın da yapamadım. Orada bir satranç kulübünü ziyaret ettim. Orada bir laptop verdiler sağ olsunlar. Ayarladım fakat laptop yayını kaldırmadı. O B S sürekli hata verdi. Fakat <clears throat> sizleri çok özledim. Hemen gelir gelmez bir tane video çekmek istedim. Ben bu sabah geldim, derslerimi yaptım, eve geldim, yemek yedim. Prens'in son bölümünü izledim ve ondan sonra videoyu çektim. Bu videodan sonra da muhtemelen oturup Gassal'ı izleyeceğim. Ya her şey sanki böyle herkes her şey benim üç gün gitmemi bekliyormuş. İşte bir anda o dizi gelmiş, onun yeni bölüm gelmiş, bilmem ne olmuş vesaire. Durum bu. Yani dilim döndüğünce de bir artı sıfırda nasıl düşündüğümü anlatmaya çalıştım ki gördüğünüz gibi düşünmüyorum. Mümkün olduğu kadar refleks. bir artı sıfırda zaman çok önemli. Yani konum zaman dengesi. Böyle nasıl fizikte zaman mekan denge, zaman mekan diye bir şey varsa da Bullet'ta da zamandan bağımsız konum düşün demiyor. Yani bir kale öndeyseniz ama beş saniyeniz varsa çok bir anlamı kalmıyor. Ama yirmi, yirmi saniyeniz varsa, bir taş öndeyseniz ya da pozisyon olarak çok iyiyseniz bu size müthiş bir avantaj veriyor. Çünkü rakip, rakibin saçma bir hamle yapma lüksü yok. bir artı biri en azından ben böyle oynuyorum ki yaşım itibariyle mouse hakimiyetim çok iyi değil, reflekslerim çok güçlü değil ama işte elimden geldiğince, dilim döndüğünce böyle yapmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada YouTube partnerlik programım daha bugün kabul edildi.
Ee, bunları da ayarladım. Ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Sadece ChatGPT'ye sordum. Dedim ki hacı dedim nasıl yapacağız? Abi sen bana güven, böyle yap dedi. Ben de öyle yaptım. Eğer şöyle olursa daha iyi olur gibi fikirleriniz varsa bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada unutmadan takipçilerden gelen maçları da analiz ediyorum. Yani bunu daha sonra işte üye, üyelere özel yap falan filan dediler ama şimdilik öyle bir şeyim yok. Henüz bir üyem de yok. Katıl butonuna tıklamış birisi de yok. Olacak diye düşünüyorum yani. Ee, Ben aslında beş lira on lira falan koyacaktım. Baktım en düşük yirmi beş lira koyabiliyorsunuz. Öyle koydum. Ee, ne diyeyim, desteğinizi esirgemeyin. Hala abone değilseniz abone olun. Katılmadıysanız katılın. Yorum yazmayı ihmal etmeyin, beğenmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.